Sen evli barklı kadınları baştan çıkaran, yol arkadaşlarına ihanet eden, yol arkadaşlarının karılarıyla yatıp kalkan bir şerefsizsin. Aynen. Sen yol arkadaşlarına, yani AK Parti kurucularıyla yola çıkan, onların evli barklı karılarına göz koyan, onlarla fuhuş yapan bir şerefsizsin Tayyip Erdoğan. Hiç kusura bakma. Bu şerefsizlik senin makamına demiyorum. O makama demiyorum. Haşa, öyle bir şey yok. Ama sana diyorum Tayyip Erdoğan. Sen, ben Ahmet Mehmet gibi böyle ufak tefek işlerle uğraşmıyorum. Biz ekip olarak, biz insan olarak, bu ülkenin insanları olarak, vatansever insanlar olarak seninle uğraşıyoruz. Sen çünkü namustan, şereften zerre kadar nasibini almamışsın. Almamışsın. Çık ortaya de ki Emine Erdoğan dışında benim bütün kadınların anam bacımdır, namusumdur, şerefimdir. Hepsine ben bacı kardeş diyorum diyebilir misin? Yok. Nerede bir evli kadın, bekar kadın buldun mu, güzel mi hemen yanaşıyorsun. Bir de utanmadan Hacı Bektaş Veli'nin ağzına almışsın lafını. Sen kim? Hacı Bektaş Veli kim ya? Hacı Bektaş Veli'nin tırnağına kurban olasın sen be. Sen bir kere Yezid'sin ya. Yezid'sin. Yezid olsa, Yezid olmayan bir insan onun bunun namusuna göz dikmez. Sen Yezid'sin ki onun bunun evli barklı yol arkadaşların karılarına göz diken bir şerefsizsin be. Bunu da sana böyle açık açık söylüyorum. Ha, benim hakkımda dava mı açıyorsunuz? Açın. Metin Güler'i öldürebilirsiniz. Metin Güler'i orada burada yakalayabilirsiniz. Hiç umurumda değil. Ama o kaset çıktığı zaman seni Çavuşoğlu'dan piyasa daha kötü yapacaklar. Az kaldı. Çok az kaldı. Düğmeye basıldı. O kaset bu gece de çıkabilir. Bir bakarsın Ankara'nın ufuklarından o kaset YouTube'a yüklenmiş. 2 dakikada yayılmış dünyaya. Bir bakarsın Amerika'nın YouTube'larından bir vatandaş tık o kaseti yayınlamış veyahut da Fransa'dan. O kaset çıktı. Yalnız o kaset değil, başka kasetler de var. Sen ne kadar utanmaz bir insansın.